31 lira 11 kuruşumuz var. Tam takır kasa tam da ay kasamız tam takır kuru bakır. Biraz müşteri, biraz satış yapmamız lazım. Biraz müşteri gelsin. Ama hiç kimse yok ya sokakta. İşte, kendimi atarım arabanın önünde diyecek, attım. <laughs> Müşteri istiyorum. Ah, geliyor bak bak abimiz duydu beni, geliyor. Kutulu şekilde durması daha iyi. Mağazanın seviyesi 11'e gelmiş. Daha fazla görev de gelmiyor. Biz neden şeyi açamıyoruz, depoyu? Kasiyer alabilirim bir tane ama çok çok yavaşlar ya. Yani şu anda ihtiyaç yok bir tane kasiyere. Ben zaten güzel bir şekilde kasa görevini yerine getiriyorum. Yani öyle yaptığımı düşünüyorum. Ters kasa, kasa. <laughs> Şuna otomatik kasa almak istiyorum. Fiyatı da 900 lira. 900. Tamam. Çok lazım, çok gerekli. Otomatik kasa alınca müşteri kendi ürünleri kendi koyuyor kasaya. Zaten burada da öyle yapıyor da. Ödemesini kendi yapıyor, kendi poşetliyor, kendi alıp gidiyor. Sen hiçbir şeye karışmıyorsun. Mis. 900 lira vermeye kesinlikle değer. Yani bir tane kasiyer almaktansa güzel bir yatırım olur otomatik kasa. Bakalım. Memnun müşterimiz 34. Ya bu müşteri sayısını arttırmamız lazım. Bunun için de ne yapmam lazım bir düşüneceğim. Fiyatları bir ayarlayalım. Kahvenin fiyatı bayağı düşmüş. Ya depoyu açabilsem depolayacağım gerçekten. Nedir? Tamam, deponun kilitli olduğunu biliyorum. Geçebiliyorlar ya. Yani buradan da geçebiliyorlar. Bakalım göreceğiz. Şimdi 2, 4, 6 tane boş raf ayarladım. Yeni gelecek ürünler için. Burası biraz acayip oldu ama ya. Burada hoşuma gitmeyen bir şeyler var.
Şöyle bir tık daha güzel oldu. Tamam, 6 tane yeni ürün gelecek. Yeni ürün lisansı alacağım ama bunun için biraz para biriktirmem gerekiyor. Dur şöyle bakalım. Tamam. Heh. 400 liraya zaten açamıyorum. Açtığım zaman da alamıyorum ürünleri. O yüzden dükkanı açalım ve satışlara başlayalım. Biraz satış yapana kadar da yeni ürün almayacağım. Otomatik kasayı şundan istiyorum. Dükkanı bırakıp biraz etrafta gezmek güzel olurdu. Ne diyor? Kuru temizlemeci. Bu dükkanlardan en azından bir iki tanesi açık olsa çok güzel olurdu. Ay. Hey! Ya karakterimiz süper kahraman gibi bir karakter. Arabaların üstünden tek hamlede atlayabiliyor. Böyle bir süpermarketçi olabilir mi? <laughs> Adı üstünde süpermarket, <laughs> süper kahraman. Ne? Ha, pardon, para üstünü vermemişim. Ya şimdi biraz kar edebilmek için ürünleri arttırmamız lazım. Ürünleri arttırarak daha çok satış yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Bak bak saat 9'u geçti. Bunlar sallana sallana bizim dükkana geliyorlar. Bak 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 bak. Neyse gelsinler gel. Yarın paraya ihtiyacımız olacak yarın için. Yeni ürünler alacağım. Alışveriş yaparken söylememiz gereken en güzel cümle istiyorum ama gerekli değil <laughs> lafı. Çoğu şeyi almamıza engel olabilir. Tamam, dükkanı kapatalım. Memnun müşteri 36 bak. 34'ten 36'ya çıkmış. Yeni ürünler aldığımızda belki bu 40-45 olacak ve daha fazla para demek bu. Artı 217, şurası da güzel bir kriter. Sütün fiyatı artmış, hemen arttıralım. Ve yeni ürünlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Vallahi aldım. Oo, fıstık ezmesi, bir tane daha un, zeytinyağı, spagetti, pirinç ve tuz gelmiş. Oo, şunları bir depolayalım. Bir azar azar. Oo. Şimdi makarnamız zaten vardı. Makarnaları şuraya dizelim. Hatta şurası. Şurası makarna yeri olsun.
Spagetti ve makarnalar. Makarnayı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Önemsiz görünen ama aslında önemli olan bir noktadan bahsetmek istiyorum. Şimdi şuradaki etiketler burada kaldı ya. Mesela buradaki unu şuradaki raflara taşıdım ama gerisinde etiketler kaldı. Bunların kalıp kalmaması şundan önemli. Bir tane depo elemanı aldığımız zaman içerideki depodan buraya mal taşıyacak. Yani burayı boş gördüğü zaman koşa koşa içeri gidip mal getirip buraya yerleştirmeye başlayacak. Eğer buraya un yerleştirmesini istemiyorsanız mouse tuşuyla, mouse'un sol tuşuyla kaldırmanız gerekiyor. Bak mesela dur şöyle. Şöyle yerleştire yerleştire. Mesela nereye ne yerleştirilmesi istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde yerleştirilmesini istemiyorsanız da bu şekilde kaldırabilirsiniz. Çünkü bence çok kullanışlı bir özellik. Eğer depomuz olsaydı. Aynı şeyi makarnada yapacağım. Uygulamalı bir şekilde göstereyim. Gibi. Yani ben diyorum ki bu sıra komple makarna olacak. Raflar boşaldıkça depodan gelin yerleştirin demek bu. Raflar da biraz dolu dolu görünsün. Ne kadar boş. Dün çok güzel alışveriş yaptı müşterilerimiz. Tamam, şimdilik açalım. Şey yaptıkça doldururuz artık rafları kazandıkça. İyi, süper. 6 tane daha ürün geldi. Bu şekilde dolu dolu raflar. Yani neredeyse dolu dolu. Hiç borcumuz da yok. Yani bankadan kredi çekip herhangi bir borç da yapmadık. Dolayısıyla işler şimdilik tıkırında. Bakalım yeni... Aa, dur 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 dur. Bak gene aynı hata yaptı. <laughs> Fiyatları hemen ayarlayalım. Mesela pahalı buldukları ürünler olursa onları sonradan ayarlayacağım. Ama hep aynı şey yapıyorum. Fiyatları ayarlamıyorum. Müşteriler bedavadan alıyorlar ürünleri tabii. Bu bilgisayardan fiyat ayarlama sistemi çok güzel olmuş. Daha önce yoktu bu. Ne yapıyordum? Yani önce hangi ürünün fiyatı düştü, arttı onu aklımda tutmam lazım. Aklımda tutamıyorsam geliyordum. Şuradaki ürünlere bakıyordum. Buradaki ürünlerden bak şu işareti arıyordum. Ha, demek bu düşmüş. Gidiyordum sonra mesela raftan böyle tek tek ayarlıyordum. Şimdi toptan ayarlama yapabiliyoruz. Mükemmel bir sistem.
Müşteriler memnun. Ürünler arttı. Daha da artacak. Yani biz kazandıkça her şeyi daha da büyüteceğiz. Oh, kuyruk olmuşlar. Işıkları da açalım da yüzünüzü görelim abiciğim. Hemen 2 dakikada bütün kuyruğu eritiyorum. Neyi bulamamış? Kahve bitmiş. Müthiş. Millet kahve bulamadım diye şikayet edecek yarın. Ama yapacak bir şeyim yok. Yarın bütün ürünleri fullleyeceğim. Tamam, kahve yok. Anladım. Anladım, anladım. Bak ablacığım ne güzel, kahve bulamamış, yerine çay almış. Şikayet de etmiyor. Belki de istediği gerçekten de çaydı. İyi ya maşallah, her şey fullleyecek parayı kazanmışız. Müthiş. Tamam, artık açalım. 14 lirayla kapattık. Fakat birazdan kazanmaya başlayacağız. Borcumuz yok, şeyimiz yok. Ben bu depoyu niye alamıyorum? Bu depo kilitli, 800 lira satın al diyor. Satın alamıyorum. Yani ne yapmam gerekiyor onu satın almak için? Onu da yazsalardı keşke mesela şuraya koşul olarak deseler ki işte dükkan büyümesi veya dükkan seviyesi şu kadar diye bir şey, ama ben öyle bir koşul göremiyorum. Bak burada gerekli mağaza seviyesini söylüyor, gerekli alanı söylüyor falan, gerekli şeyleri söylüyor. Giriş konumunu değil de girişi değiştirmek istiyorum, girişin görünümünü. 750 liraya ihtiyacımız var. Onu da bugün yaparız. Şu kapı sinirimi bozmaya başladı. Sürekli buraya giriyorum. Bir de kapının girişi çok küçük. Eğer büyütme koşulunu sağlayamazsam, yani dükkan küçük gelirse önce dükkanı büyüteceğim. Dükkanın çalışma koşulları çok ağır ama. Sabah 8'de açıyoruz, akşam 9'da. Yani burada 13 saatlik bir çalışma var. Onunla da bitmiyor. Mesai bittikten sonra ürünleri fiyatlandır, ürünleri yerleştir, ürün sipariş et falan derken 24 saat buradayım. Hadi abicim. <laughs> Şu arkadaki ürünleri de biraz yerleştirelim ki kutuları atalım. Yavaş yavaş mahalle bakkalı kıvamından markete, marketten de umarım süpermarkete doğru geçeceğim. Yani biraz büyüyelim, başına bir süpermarket ekleriz. Çünkü süper olduğumuzu başka nasıl anlayacaklar? <laughs> Süper yazısından tabii ki.
Bitti. Müşteriler bitti. Kapatıyorum dükkanı. Bakalım durum neymiş? Bak 39'a çıktı. Ürün sayısını arttırınca, dükkanı büyütünce müşteriler daha çok geliyorlar. Karımız da iyi. 50 liralardan 130-140 civarına çıktık. Güzel güzel. Fiyatları ayarlayalım. Şimdi önce ihtiyaçlarımızı almadan önce şu kapıyı ayarlamayı çok istiyorum. Hayır, aynısının lacivert. Ha, böyle bir kapı çok güzel olur. Ya şöyle, şurada bir dakika nerede? Ha, şurada şöyle bir kapı çıkıntısı olmayan herhangi bir kapı olur. Aa, bak bu da şunda şunun ne farkı var dedim. Ha, bu kesinlikle değil. Şu daha güzel duruyor. Bu kadar. Tamam, mecbur. <laughs> Mecbur bunu alacağız. Oh be, şöyle kapıya takılmadan girmek çıkmak gibisi yok. Müthiş oldu. Harika oldu. Verdiğimiz paraya kesinlikle değdi. Şimdi ürünleri biraz ne yapalım? Ürün alalım. Oo, abi bizim 3 tane tuz almışsın. Yarın da 3 tane tuz alacaksın. Sen bu tuzları ne yapıyorsun ya? Yiyor musun? İçiyor musun? Ya kıyafet olarak, saç, göz, her şey olarak en beğendiğim karakter bu. Buna çok özenmişler. Baksanıza makyajına kadar ne kadar güzel görünüyor. Yani diğerlerinden bayağı farklı. Abicim sana da yani şu papyon dışında pek <laughs> özelliklerini söyleyemeyeceğim. Tamamdır. Günü bitirelim. Memnun müşteri 38. Hiç olumsuz bir şey yok. Ama karımız tabii eksi 346 lira olmuş. Neden? Yani tedarik giderleri çok tutmuş. Ha, özelleştirme giderleri tabii. Normal, normal. Kapı aldık. <laughs> Kapı yüzünden dükkan batmasın da. Şimdi bundan sonraki hedefim dükkanı büyütüp bir tane de otomatik kasa almak artık. Çünkü lazım. Dükkanı büyütmek için ne kadar paraya ihtiyacımız var? Tabii dükkanı büyütmek demek boya malzemesi de almak demek. Işık almak demek. Masraf masraf. Neredesin? Ha. 750 lira. Tamam. Ürünleri de yerleştirelim. Şurada kalan ürünleri de bitirelim. Ondan sonra günü bitireceğim. Tamamdır. Artık günü kapatabiliriz. Herkes mutlu. Kârdayız. Harika bir gün.